Arkaya ayarlamaları lazım, böyle olmaz mı?
Ülkemizde son bir haftadır yaşanan terör olaylarından dolayı önce İstanbul'da kırk dört canımız, dün de Kayseri'de on üç canımız, on dört canımız gitti. Şehit oldular. Vatanımız için, milletimiz için şehit oldular. Tekirdağ sessiz kalmıyor bu duruma. Şehitlerimiz ölmez diyor, vatanımız bölünmez diyor. Ve bugün binlerce Tekirdağlı bugün şehidine sahip çıkıyor. Ayrıntılar şimdi izliyoruz.
Herkes bu milletin sabrını zorlamaya çalışıyor. Bu milletin canını kirlenmeye çalışıyor. Bunu hiçbir zaman unutmasın. Bu millet, bu gençlik hiçbir şekilde Tekirdağ için konuşmaz. Biz ne meclisteki P K K'lara boyun eğeceğiz, ne de devletin yanlış politikaları veya bu durumlarda harcanan askerlerimizi hatırlayacağız. Bunu hiçbir zaman unutmasın.
Vatan Millet Sakarya Haber.
Şehit polis Ali Osman Şahin. Şehit polis Osman Börklüoğlu. Şehit polis Adem Oğuz. Çetin Sarıkaya. Şehit polis Uğur Ülker. Şehit polis Mustafa Kemal Devrilmez. Şehit asker Hasan İlhan. Şehit asker Kenan Döngel. Şehit asker Mustafa Cihan.
Vallahi haklarını helal etsinler. Bize ne düşünelim? Yani üzgünüz.
Buradan tüm şehitlerimize Allah'tan rahmet, ailelerine ve aziz Türk milletine başsağlığı, yaralı güvenlik güçlerimiz ve vatandaşlarımıza da acil şifalar diliyoruz. Dün ellerinde Anzak maşasıyla gelenler bugün yine karşımıza dikilmişlerdir. Dün cesurca asker üniforması giyerek karşımıza dikilenler tarihten ders çıkarmışlar ki bugün kahpece, haince canlı bombalarla gelmişlerdir. Gün Batı denen tek dişli canavara tarih sayfalarında yeni bir ders verme günüdür. Biz Sultan Alparslan'la bu topraklara geldiğimizde bir ant içtik. Dedik ki dünya durdukça bu topraklar Türk olarak kalacaktır. Dün elli yedinci alayı yok ettik sananların bugün karşılarında bine yakın ülkü ocakları milyonlarca genciyle karşılarında dimdik duruyoruz. Şundan herkes emin olsun ki biz bir ölür bin diriliriz.
Sabır taşı çatlamış ve tahammülümüz kalmamıştır. Geçtiğimiz günlerde Beşiktaş'ta yapılan hain saldırıların acıları devam etmekteyken dün Kayseri'de kahpece bir saldırı ile onlarca vatandaşımız yaralanmış, on dört vatan evladımız şehit edilmiştir. Kanlı eller vatan ve millet sevgisinin yoğun yaşandığı bölgelerimizi seçerek ülkemize bir kargaşa ortamı yaratmaya çalışmaktadırlar. Yaşanan terör saldırısında Kayseri'nin seçilmiş, seçilmesi manidardır. Kayseri birinci Komando Tugayı'nın terör ile mücadelesindeki rolü herkesçe bilinmektedir.
Terör örgütünün hesaba katmadığı ise Türk milletinin tarih boyunca hain odakların kafasını çelik yumruğu ile ezdiği gerçeğidir. Dün Asala terör örgütü nasıl ezildiyse bugün de hain saldırıları gerçekleştiren terör örgütlerinin başı öyle ezilecektir. İçeride ve dışarıda Türk milletinin karşısına kim çıkarsa çıksın tesirsiz hale getirmek şarttır. Elbette Türkiye terör ile mücadelesinde haklı ve meşru hareket etmektedir. Ülkemizi Irak ve Suriye'ye çevirmeye çalışan dış mihrakların kullandığı hainlere, işbirlikçilere ve kiralık çetelere asla merhamet edilmemeli, gereken neyse yapılmalıdır. Türk milleti acizliği ve teslimiyeti asla kabul etmez ve etmeyecektir.
Ne mutlu Türk'üm diyene, ne mutlu Türk'üm diyene.
Bu duygu ve düşüncelerle vatan için canlarını feda eden tüm şehitlerimize rahmet diliyor, gazilerimize acil şifalar niyaz ediyor, büyük Türk milletine saygı ve sevgilerimi sunuyorum. Ne mutlu Türk'üm diyene.